İçeride iki artı bir örnek dairemiz var. Onu da size gezdiriyor olacağız. Kardeş Kentler ana caddesi üzerinde kalan kısım bizim D bloğumuz. Arkada gördüğünüz A, B ve C bloklarımız var. Şehri Antalya aslına bakarsanız üç tane yerleşkenin birleşimi. Nasıl ki D bloğumuzda Radisson Antalya Otelimiz var, McMinn Rezidansımız var ve arka taraftaki bloklarımız Hayat Homes diyoruz. Bunların birleşimi ise Şehri Antalya olarak geçiyor. Hemen ben maketin arkasına geçeyim isterseniz. Buradan size bilgi vereyim. A, B ve C bloklarımız yüz elli tane daireden oluşuyor. Burada iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir seçeneklerimiz var. Batı tarafına bakan A ve C bloktaki dairelerimiz üç artı bir. Doğu tarafına bakan A ve C bloktaki dairelerimiz dört artı bir. Ara dairelerimiz ise iki artı bir. Birazdan bu ara dairelerden birinin örnek dairesini görüyor olacağız. B blok